Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Dışarıda şakır şakır yağmur yağarken dedim ki ekonomi konuşmaktan daha iyi ne olabilir diye. Zaten Merkez Bankası'nın da çok güzel bir kararı var. Son kez 8. defa Merkez Bankası faizleri sabit tuttu ve Fatih Karahan'ın yaptığı metin, açıkladığı metinde görülen o ki Aralık ayında 200 ila 250 baz puanlık bir indirim gelecek. Bunu aynı zamanda yabancı kaynaklardan da şöyle doğrulayabiliriz ki Bank of America gibi, JP Morgan gibi Türkiye'ye yüksek faizden dolayı malını getirmiş olanlar %50'sini tamamlıyorlar ve bitiriyorlar, pozisyonlarını kapatıyorlar. Neden? Çünkü dolara geçecekler. Çünkü dolarda 35 liralara doğru seyir artık resmen başlayacak. O nedenle biz de ufak yatırımcılar olarak artık mevduat hesaplarımızla mevduat krallığı bitiyor diye de bir Reels çektim. Onunla vedalaşıp dolar tarafına geçebiliriz. Ya dolar ya gram altın diyebiliriz. Gram altında şöyle bir şey var. Onsta artışın tekrar başlaması bekleniyor. Her ne kadar iddialar Hizbullah'la İsrail'in kendi arasında Trump'ın baskısıyla bir anlaşmaya, ateşkese gittiklerini söylese de şöyle bir durum var. Zaten yapay olarak bu savaş bitirilecek ve dolar ve gümüşe yine paranın akması sağlanacak. Ama önce sırada tabii ki Bitcoin'imiz var. Bunların hepsine de devam edeceğiz. Altcoin ve Bitcoin için de özel bir yayındasınız an itibariyle. Merkez Bankası'nın verdiği kararla beraber bankacılık endeksinde %5'lik artışlar oldu. Çünkü bankalar artık daha rahat kredi verebilecekler, daha rahat açılabilecekler. Son olarak MÜSİAD'ın başkanı dedi ki Aralık ayında bir indirim olmalı diye. Biz daha Aralık ayındaki indirime hazır değiliz ama belli ki piyasa aktörleri hazır olduğumuza inandırmaya çalışıyorlar ve bunun etkisini de göreceğiz. KKM düşüşünde dalgalı seyir. Şimdi artık biliyorsunuz KKM'den bir kere çıktıysanız bir daha giremeyeceksiniz. O nedenle KKM hakkını kaybedenler döviz tarafına tekrar girecekler. İlginç bir şekilde yabancının geçen hafta aldığı tahvil sayısı da çok fazla. Bu da yine içeriye paranın hala geldiğini ama beklentilerin daha düşüş yönünde olduğunu gösteriyor. Altının onsu 2540'a kadar bir düzeltme gerçekleştirdi. Ondan sonra 2670'e geri çıktı. Artık çıkış tekrar devam edecek. Benim beklentim 2900 dolarla bu seneyi bir 2800 dolar onsla burada kapatması ama gram altının doların da serbest bırakılmasıyla 3000-3500 TL aralığına tekrar çıkması.
Enflasyon üzerindeki risklerin azaldığını söylemiş Merkez Bankası. Çok farklı bir perspektiften bakmaya devam etmişler. Ama yabancılarla böyle karşılıklı aldım verdim ben seni yendim konusu birazcık daha netli. Neden? Şu. Şimdi Kamala Harris kazanmış olsaydı Cumhurbaşkanı Erdoğan'la kesinlikle bir görüşme olmayacaktı. Ama şimdi Trump'la en azından asgari düzeyde bir iletişim olacak. İki liderin de tarzları çok mantıklı. Aynı zamanda özellikle doların gevşediğini göstermek için de Merkez Bankası biraz rezervlerinden eritti. Nitekim haberlere bakarsanız Merkez Bankası'nın rezervlerini erittiğini görebilirsiniz. Bitcoin'de yeni rekor var biliyorsunuz. Rekor seviyeler çok önemli. Altcoin'ler eziliyor diye üzülüyorsunuz. Bitcoin'de ben artışın bittiğini düşünmüyorum. Hemen sizler için birkaç tane veri derledim, toparladım. Bunu dün gece yapacaktım aslında ama zaten artacağını biliyoruz. Birincisi MVRV oranı dediğimiz Bitcoin'in piyasadaki değeriyle gerçekleşen değerinin ölçüldüğü bir oran var. MVRV olarak geçer. Bitcoin'in şu ana kadar rekor kırdığında bu oranı Şubat 2021'de ki bu rekor seviyelerde 7'ye kadar yükselmiş. Şu anda 2,6 oranında ve Şubat 2021'de 60 bin dolara çıktığında bu olmuş. 7'ye kadar yükselebiliyor. Şu anda 2,67'de yükseliş orada bu oranda bana bunu gösterecek gibi gözüküyor. Korku ve açgözlülük endeksi var bir de. O endeks sürekli ısınıyor. Şubat 2021'de 97'ye kadar çıkmış durumda. Şu anda 80'li seviyelerde. 19 Kasım'da son olarak yani 2 gün öncesinde 90'a kadar yükseldi. Neden? Çünkü şu anda Bitcoin rekor kırıyor. Şu anda uzakta durmak daha mantıklı. Bu rekor kırdıktan sonrasında paranın dağılımının nereye gideceği çok önemli. Ama Trump Beyaz Saray'a gelene kadar bu artışlar devam edecek. Arada gerilemeler olsa da devam edecek. Artık Bitcoin'in gerçekten çok etkili olduğunu göreceğiz. Altcoin'leri birazdan konuşacağız. Yeni para girişi, bugün baktığınız zaman Total 2 ile Total 3 arasındaki farklılık aslında gittikçe azalıyor. Ethereum şu anda düşük kaldı. 4100 dolara aşması gerekiyor ama şu anda Bitcoin hareketini tamamlamadığı için ve dominans bana göre %65'e kadar çıkmalı. Oraya çıkmadığı için altcoin'leri eziyor. Aynı şey S&P 500 rekor denemesine gittiğinde Nasdaq ve Dow Jones'tan da çalar. Aynı şekilde Bitcoin rekora giderken altcoin'lerden gider. O nedenle burada şöyle düşünün. Abiler kardeşlerini eziyor gibi kardeşlerine sıra gelmesi için biraz beklemeleri gerekiyor. Son veri de spot borsalardan türev borsalara gitmesi. Yani insanların, yatırımcıların artık teminat olarak Bitcoin'i spot yani anlık alım satım yaptıkları borsalardan türev borsalara çekmeleri. Bu da ne demek oluyor? Yani insanlar artık artacağına o kadar inanıyorlar ki rahatlıkla teminat olarak Bitcoin'i bırakabiliyorlar. Eğer satmaya karar verseler o zaman ne olur? Spot piyasalara getirirler ve anında satışlarını gerçekleştirirler.
Bir de Coin Days Destroyed diye bir veri vardır. Bu da uzun süre hareketsiz kalan coinlerin, bu Bitcoin olabilir, Ethereum olabilir vesaire, bunların hareketini gösterir. Bunlar uzun süre sonra hareket ettiklerinde belli bir oran hareketlenir. Burada baktığımızda da 2000, şimdi şu anda akış göstergesi şu anda 730 bin civarında seyrediyor. Yükseliş trendi hala devam ediyor. Önceki boğa koşusunda bu gösterge 1 milyona kadar çıkmış. 2023'ün sonlarında gerçekleşen ayı piyasasına 200 bine kadar düşmüş. Yani kimse artık hiçbir şey yapmıyor, hareket ettirmiyor. Şu anda duran bitcoinlerde harekete geçtiler. Bitcoin'in yükselişini sürdüreceğine ben inanıyorum. Hatırlarsanız bir tane resim koymuştum. Hani Bitcoin'lerde 5 para etmez diyenler için seçimden 11 gün önceydi. Bana göre şu anda bu arada vadelilerde 257 bin dolarlar konuşuluyor. Bu da iddiadır. Sonuçta vadelilerde siz bir şeye bet edersiniz, iddia edersiniz. Orada bir totem yaparsınız diyeyim. Oraya geldiğinde kazanırsınız. Ama paranızın leak olmayan kaybetme ihtimali de çok yüksektir. Eğer ki paranızı çok uzun süre aynı yerde tutamayacaksınız veya teminat ekleyemeyeceksiniz, lütfen kesinlikle ve kesinlikle vadeli işlemlerden uzak durun diyorum. Şimdi o nedenle Bitcoin tarafı artacak. Şimdi peki siz bana soracaksınız, Beste Hanım bu altcoin'ler rezil durumda, eziliyorlar, meziliyorlar diye. Hangi altcoin'lerde beklemek mantıklı? Birincisi şu anda teknik analiz birazcık daha temel analize göre yavaş işliyor. Ethereum özellikle çok yavaş kaldı ama şöyle söyleyeyim, Beste Uyanık'la kripto, Beste Uyanık'la Global Piyasalar Telegram grubumda verdiğim Ethereum işlemi şu anda tam noktada. Yani ben 3072'den başlatmıştık. 3210'a doğru gidiyoruz ve bu Ethereum tarafı da bize kazandıracak. Ripple tarafında şöyle söyleyeyim. Eğer ki SEC başkanının gerçek bir ben artık çekildim, benim yerime de kripto avukatı falanca falanca gelecek dediğinde ben Ripple'ın gideceği yerin 3-4 dolar aralığında olduğunu düşünüyorum. Ama o zamana kadar fırsat maliyetlerinden dolayı başka altcoin'lerin birazcık daha öne çıkacağını düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim, bu yayını sistem de önemli değil, YouTube kanalıma hemen yüklenecek. Şimdi burada özellikle uzun süre bekleyebileceğiniz paralarla Ethereum üzerinde beklemek mantıklı. Şu anda Ethereum Bitcoin'in gittiği yere göre son derece ucuz. Ben Ethereum'un yakın bir zamanda, yani o rallisine eğer başlayabilirse ve değer kaybetmezse, ki burada Vitalik'in tarzı tavrı da çok önemli. Buradan çok çabuk bir şekilde 8.000-9.000 dolara gideceğini düşünüyorum. Ben 3000, yani 2999'u 3250 arasında sıkışacak bir Ethereum bekliyorum. O nedenle burada mutlaka artacak. Diğer taraftan USDT Tether, farkındaysanız 15 dakikada bir sürekli 1 milyar USDT basılıyor. Bu gelecek olan talebi karşılamak için.
Michael Saylor önümüzdeki ay Aralık ayında, yani biz artık Kasım'ı tamamlıyoruz neredeyse. Aralık ayında Microsoft'ta bir sunumda bulunacak ve Microsoft'taki sunumunda diyecek ki 75 milyar dolarlık bireysel emekli gibi tuttuğunuz o nakit rezervlerinizi lütfen Bitcoin'e çevirin diyecek. 75 milyar dolarlık bir alım inanılmaz bir şey. Ben 100 bin dolarda Bitcoin'in duracağını düşünmüyorum. Bana göre minimum 110 bin dolar, 132 bin dolar aralığında bir yer seçecek bu ilk etapta. Bunun daha devamı var. Eylül 2025'te ben bu anın biteceğini düşünmüyorum. Aralıklı olarak sekmelerle devam edecek. Regülasyon geldiğinde de sönecek. Solana birazcık daha şu anda iyi seviyelerde. Solana'da meme coinlerle ilgili çok büyük giriş var. O nedenle Solana'da biraz uzun vadeli tutulabilir. Dogecoin 9. sıradan 7. sıralara kadar çıktı. Cardano, bana göre Cardano'nun bu kadar artmasının ana nedeni Ethereum'a çok önemli bir alternatif olması. Ethereum'u yavaş bırakan onun alternatif olarak kullanılan projelerin biraz daha fazla öne çıkması. Aynı zamanda Avalanche, Toncoin, Bitcoin Cash'i pek fazla tutmam ve Sui'yi tutmayı tercih ediyorum. Bunlar benim portföyümde de olanlardan. Benim portföyümün büyük bir çoğunlukla Doge olduğunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Ben Doge alalım. Çünkü neden? 2021-2022 yılında Elon Musk elinde muslukla Twitter'ın genel müdürlüğüne girdiğinde ben dedim ki bu iş bitmeyecek. Zannetmeyin ki Tesla'ya, SpaceX'e, Twitter'a Doge ödeme olarak gelecek. Bakanlık olarak adını yazdırdı. Logoya köpek geldiğinde ayrı artış göreceğiz. Tesla'ya ödeme birimi olarak geldiğinde ayrı artış göreceğiz. Elon Musk'ın yeni bir yakın arkadaşı hala Elon Musk'ın Doge Father olduğunu, yani elinde çok tuttuğunu söyledi. Salak mı bunlar? Bakın 69 centler, 75 centler, 1 dolarlar hiç uzak değil. Ben bunu tutmayı tercih eden taraftayım. Siz ne yaparsınız bilmiyorum. Bu arada Coinbase listeleme olarak Floki'yi, Pepe'yi falan listesine aldı ama şu anda Doge daha çok insan çektiği için kesinlikle Doge ilerledikten ve hareketini tamamladıktan sonra Floki ve Pepe'ye para akacağını, daha yüksek seviyelerde akacağını düşünüyorum. Buradan Bitcoin alabilir miyiz? Hayır, alamazsınız. 20 bin dolar kar edeceğim diye. Eğer bir tam Bitcoin alabiliyorsanız alın ama yoksa az bir şekilde almak çok anlamsız. Kaybetme riskiniz çok daha fazla. Arbitrum kendine göre yavaş kaldı. O nedenle değer kaybediyor. Ben Arbitrum'dan çıkıp o parayı Doge'e çevirmeniz veya biraz daha gelecek vadeden altcoin'lere çevirmenizi daha mantıklı buluyorum. Dot, Polkadot çok eski ve artık demode olarak görebileceğimiz bir proje. Tabii ki şöyle, altcoin'lere para girmeye başladığında, ki çok az bir zaman kaldı artık, altcoin'lere bir Giriş olduğunda burada baktığınız zaman aslında tabii ki de DOT da hareket edecek ama diğer yenilere göre birazcık daha az hareket edecektir. O nedenle elinizde beklettiğinize dikkat etmelisiniz. Ben şu anda telefondan bu yayını yaptığı için Ethereum'a vesaireye bakamıyorum. Celestia benim çok severek aldığım, 12'de vedalaştığım, erken vedalaştığım, sonra 20'ye geldiğinde çok üzüldüğüm bir coin. Ama şu anda 5 ile 7 dolar aralığında kendine yer etmiş durumda. Doge 600 6x, 6000x yaparken neredeydin abla? Bilmiyorum neredeydim. Herhalde yaşıyordum ve nefes alıyordum. Ama sonuçta şöyle söyleyeyim. Eskilere değil geleceğimize bakalım. Böyle saçma sapan laflar sokacağınıza bilgiye odaklanın diyerek noktalıyorum. Şimdi biraz sonra bu yayın YouTube kanalıma yüklenecek. Buradan hemen silinecek ama oraya gidecek. Ben Chiliz'in de aynı şekilde birazcık daha eski tarafta kaldığını düşünüyorum. Tabii ki altcoin'lere para girdi. Ve bu arada bence altcoin rallisi artık aralığın birinden 31 Aralık'a kadar güzel bir şekilde başlayacağını düşünüyorum. Zaten artık başlamalı. Ama yine de bu kadar yüzdük yüzdük geldik. Lütfen bir şeyler yapmayın. Geride kalmayın. Hepsini panik olup satmayın. Bekledik. Yapay zeka. Bakın mesela dün geceliğin Nvidia'nın şeyi geldi. Bilançosu geldi. Ve Nvidia aslında beklentilerin üzerinde bir bilanço açıkladı ama %5 oranında hissesi düştü. Buradan şunu görüyoruz. Haberler alınıyor. Haberler önceden alınıyor ve sonrasında haber gerçekleştikten sonra satılıyor. O nedenle aslında bugün şu anda Bitcoin'in düşmesi artık imkansız. Neden? Düzeltmede bu arada 75 bin dolara kadar çıktı. Çünkü moving average'lara baktığınızda yukarıya doğru çekiliyor. Ama şöyle bir durum var ki şimdi daha çok fazla belirsizlik var. Birincisi kabine açıklanmadı. SEC başkanı değişmedi. Maliye Bakanı açıklanmadı. Bunlar açıklandıktan sonra bu istek, bu hararet biraz durulacak. O nedenle 31 Aralık diyoruz. Sonuçta Trump'ın artık yavaş yavaş Beyaz Saray'a girmeden önceki 100 günde bir şeyleri belli edeceğini biliyoruz. Elon Musk'ın Donald Trump'la olan arkadaşlığı mutlaka ve mutlaka Doge tutanlara fayda sağlayacak. Doge tutanlara artı meme coin tutanlara. O nedenle şimdi bu Floki, Pepe, Doge bunlar meme coinler olarak karşımızda. Bunların babası Doge'dur. Doge'a birazcık daha fazla para akmalı. Şöyle söyleyeyim, 40 sentin dolaylarında duruyor. Şu anda sıkıştı. 38.600'ü aşmadığı sürece baskı altında olacaktır. Ama ben Doge'un bunu çok sert bir şekilde kıracağını, çok yakın bir zamanda 55, 69, 75 ve 1 doları göreceğimizi düşünüyorum. Ben tutmayı düşünüyorum ama tabii ki malıma da yapışmıyorum. O nedenle bunların hepsini böyle. Şu anda 98.035 dolardayız. 24 saatlik volüm 106 milyar dolar Bitcoin'de. Ethereum ikinci sırada geliyor. Tether 118 milyar dolarda. Bu ne demek biliyor musunuz? Çünkü şöyle bir şey var. Burada çok fazla yeni para giriyor demek.
Solana güzel artışını yaptı. Tamam. Bakın Solana ile Doge neredeyse aynı market büyüklüğünde. Ethereum onların 3 katı yavaş. Ethereum'u biliyorsunuz şu an Bitcoin baskılıyor. Ama gerçekten iyi bir seviyede. Cardano'nun aslında bu kadar... Cardano bana göre Doge'la Cardano kendi aralarında yerlerini değiştirebilirler çok yakın bir zamanda. Tron'da hareketlilikler var. WBTC'yi biliyorsunuz önemli borsalardan bir tanesi, artık sileceğini göreceksiniz. Shiba Doge'u takip eder mi acaba? Aşağıdan açıklamalar geliyor. Çok şükür o arkadaşımız bizimle yayında olduğu için çok şanslıyım. Neyse, daha fazla şey yapmayacağım. Dediğim gibi lütfen bizim haricimizde benim ağzımdan duymadığınız şekilde birbirinizden yatırım tavsiyesi almayın. Çünkü gerçekten burada klavye delikanlıları ya da klavye çok rahat atanlar var. Burada sadece ben kendi adıma konuşuyorum. Bunlar benim kendi görüşlerim. XRP şu anda yüksek ama şöyle söyleyeyim, 3-4 dolara gidecek ama düzeltme yapıp 75 sente düşerse de lütfen üzülmeyin. Burada olabilir. Bull dip diye bir şey vardır. Aşağıya doğru iner, oradan sonrasında seker. Çok fazla malına yapışanları da yorar. Biz yayındayken 100 bin dolar oldu mu bilmiyorum. Ama ben şu anda bakamıyorum. Hemen bakacağım. 100 bin dolar olduk mu arkadaşlar? Olabiliriz yani. Çok yakın bir zamanda 100 bin olacağız. Ama şöyle söyleyeyim, burada durmayacak. Ben 105, 106, 110'a kadar mutlaka gidişlerimiz olacak diyerek noktalıyım. Görüşmek üzere. Umuyorum. Bu arada şöyle söyleyeyim. Lütfen yorumlarınızı yapın. Alta izlemek istediğiniz veya yorumlamamı istediğiniz coinleri söyleyin. Onlara bakalım. Bugün saat 21.30'da da Telegram kanalımda yayınım olacak. Beste Uyanık'la global piyasalarda bu yayını yapıyorum. Oradan da çok rahatlıkla bana katılabilirsiniz. En azından orada daha sohbet açık olduğu için oradan birazcık daha sizin sorularınızı göreceğim. Ekibim de benimle beraber olacak. Görüşmek üzere.